Merhabalar, geçen gün paylaştığım hikaye üzerine çok soru gelince ben hemen biraz daha işi detaylandırayım dedim. Şimdi hikayede de bahsettiğim üzere bizim seminerlerde A'dan Z'ye sağlık turizmi eğitimi seminerlerimiz veya eğitimlerimizde Cem Evren Minaz bir konudan bahsediyor. Diyor ki ben diyor Facebook'ta işte Meta'da öyle bir reklam organizasyonu yapıyorum ki hastalar form doldururken, diyelim ki İngiliz, Amerikalı, Fransız bir hasta form doldururken öyle bir alan çıkartıyorum ki o alanda şu anki güncel numara ne diye soruyorum. Bunu sormam sebebiyle bazı hastalar kaçıyor. Çünkü bu bir iş yükü, işte ya yeter artık bir de bunu mu dolduracağız diyor, kaçıyor. Bırakalım kaçsın ama bize gerçek numarayı versin istiyoruz diyerek o bölümü doldurtuyorum diyordu. Birkaç seminerdir ben bunu dinliyorum fakat bunun uygulamasına denk gelmemiştim. Sevgili Cem'in işte dijital pazarlama ajans hizmetini yürüttüğü bir kurumda, birkaç tane kurumda daha doğrusu bunu incelemeye başladım. Hakikaten o boşluk aslında bizim satışta karşımıza nasıl bir potansiyel olarak çıkıyor? Aylık lead sayılarına baktım. O boşluğu dolduran numaraların farklı olanlarına baktım. Totalde aşağı yukarı diyelim ki 1000 tane lead'in %20 hatta 25'i yani 250'ye yakını benim numaram Facebook'ta yazan değil, bu yanlış, doğrusu budur diye doldurmuş. İşin enteresanı bizim satış danışmanı arkadaşlarımız yani sizler o description tarafındaki numaraya dikkat etmediğimiz veya onu görmediğimiz veya onu bilmememiz sebebiyle dikkat etmeyerek biz gidip benim numaram bu numaram yanlış dediği numarayı denemişiz. Ve onu deneyerek zaten kafadan 1000 tane lead'in 250'sini çöpe atmışız. Hani ben de o seminerlerde veya eğitimlerimde diyorum ya, ulaşamıyorum, çöp data. Bu konuya nasıl çözüm getirmeliyiz? Alın size bir çözüm daha değerli dostlar. Lütfen bundan sonrasında Cem gibi diğer belki dijital pazarlama ajansları da yapıyordur. Bu bölümlere çok dikkat edin. Kişiler belirtiyor. Hasta diyor ki benim numaram bu değil, bu. Kolay gelsin. Dikkatinizi çekiyor, uygulamanıza sunuyorum.